Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tahdo. Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi AREF hapishanesinde takılı kaldık. AREF hapishanesinden kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen buraları falan aramaya başlayacağız. Bugün yanımızda Samurai Jack. Hoş geldin Samurai Jack. Nasılsın?
İyiyim dostum, sen nasılsın ya? Ben seni görebiliyorum ama sen beni göremiyorsun.
Evet, ben seni göremiyorum ama sen beni görüyorsun. Çok garip. Neyse neyse. Samurai Jack arkadaşlar bize yardım edecek ki hemen kaçalım buradan. Bu arada sizler de hala abone değilseniz abone olup video like edip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok güzel olur. Neyse arkadaşlar devam edelim. Samurai Jack ilk önce ne yapmamız gerekiyor?
Dostum ilk olarak ne yapacaksın biliyor musun? Ben bu hapishanenin içerisine gizli bir eşya koydum. Onu bul.
Benim için bir şeyler mi koydun? Vay vay vay. Acaba neler koydu arkadaşlar? Burada bakalım kitapların arasında mı? Kitapların arasında hiçbir şey yok. Şurada bir yerde sandık mı var? Yok. Allah Allah, buralarda bir yerlerde bir şey var mı? Yok. Yok yok yok. Kitapların arasında hiçbir şey yok gibi ya. Al bakıyorum bakıyorum yok gibi. Samurai Jack kitapların arasına koymamış galiba. Yatağın altında mı? Bakalım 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 bakalım. Bu yatağı yapan mimara selam olsun. Yarısını, tahtanın yarısını yapmayı unutmuş galiba. Allah Allah ya. Şuna baksanız arkadaşlar. Yarısı yok ya. Pasta gibi kesilmiş gibi resmen ya. Neyse neyse. Burada mı acaba? Buralarda bir yerlerde mi? Burada da yok. Neyse neyse. Bu lavabonun içinde mi ki ya? Lavabonun içinde de yok. Lavabo niye burada? Çok saçma. Neyse. Sorgulamayalım arkadaşlar. Burası hapishane. Neyse, burada tuvaletin içine mi? Bakalım bir tuvaleti elimizin içine sok. Vazgeçtim vazgeçtim. Burası niye açık le? Oğlum burası niye açık? Allah Allah. Burası yeni bir oda. Acaba burada mı arkadaşlar? Burada olabilir. Buralarda bir yerlerde mi? Burada bir yerlerde bir şey açabiliyor muyum? Yo, buradan açamıyorum. Buraya bir kırmışlar galiba. Mahkum kırılmış, yıkılmış galiba burası. Neyse neyse. Bir tek çöp kovası kalmış. Bakalım. Aha, demir kazma var çöp kutusunda. Bu kazmayla ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunu kazabilir miyiz? Burası kazılmıyor. Buralar kazılmıyor. Buralar da kazılmıyor galiba. Buralar da kazılmıyor. Arkadaşlar kazamıyoruz buraları. O zaman yeri kazabiliyor muyuz? Yeri kazabiliyoruz. Ah, kazdık. Kazdık. Aha, durun. Na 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 na. Biz burada bir şey yapmıyoruz kesinlikle. Burada bir şey yapmıyoruz biz. Sen merak etme, yoluna devam et. Yoluna devam et. Tamam mı sen? Yoluna devam eder misin? Gider misin buradan? Heh. Arkadaşlar gitti gitti, tamam. Oh, şöyle atlayalım hızlı bir şekilde. Şurayı da kapatalım. Ha, kapı açık arkadaşlar. Kapıyı hemen kapatalım. Şöyle devam edelim. Bakalım bu ne? Burada tuvaletler var. Bu tuvaletlerden mi kaçacağız acaba? Ben bir video izlemiştim. Buradan kaçacağız %100 eminim. Buradan mı kaçıyoruz? Yo değil. Buradan mı? Yo değil. Filmde izlemiştim arkadaşlar. Bir filmde tuvaletlerden kaçıyorlardı. Bakalım buradan da değil. Buradan da değil. Bunları kapatıp kaçabiliyor muyuz? Bakalım. Bakalım. Hop, yo, burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil. Bunun içine girmiş miydik? Girmedik. Şunun içine girelim. Yok bir şey burada da. Bunun içine girelim. Bunun içinde de bir şey yok galiba. Bunun içinde de bir şey yok. Yok, evet evet yok. Bakalım bunun içinde mi? Ha.
Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Acaba burada mı arkadaşlar? Adoron şunun üstünden zıplayacak mı? Yok, bir şey olmadı. Gizli kapı mı var acaba bir yerlerde? Bakalım bakalım bakalım. Gizli kapı da yok. Gizli kapı da yok. Gizli kapı da yok. Son olarak burası kaldı. Burası galiba. Allah Allah, burası neresi ya? Burası bir oda. Bu odaya niye geldik Samurai Jack, söylesene.
Dostum buraya niye geldik biliyor musun? Çünkü bu odada bir şeyler bulunmakta. Onları eğer bulursan yapabilirsin.
Nasıl ya? Nasıl bir şeyler bulmak yani? Buna bassam gitmeyecek miyim? La işte bu kadarmış. Oğlum bu kadar olan şeyi niye uzattın Samurai Jack?
Ya bilmiyorum dostum, sen devam et sorgulama. Bu sorgulama da bak, onlara dikkat et. Onlar minik, vallahi öldürür. Al bakalım şunları da git düzgünce yen şunları, yeteneksiz tahdo ya.
Ya yeteneksiz değilim, onlar güçlüydü ya. Ne verdin bana? Bir silah bir de gap mi verdin? Daha fazla veremez miydin ya?
Daha fazlası zararlı. Git öldür hadi hepsini, uğraşamayacağım ya. Hadi Allah'ım, 2 saatte bir ölüyorsun.
Tamam ya, gidiyorum gidiyorum. Gidemiyorum ha. Gittim arkadaşlar şöyle. Hoppına geldim. Lan neredesiniz lan? Lan da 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 öl lan, öl öl. Arkadaşlar silah verdi bize. Şey Samurai Jack lan öl, hayır hayır, dur dur. Sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Hop, tamam öldürdük. <gasps> Oh, oh. Osman ne yapıyorsun?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? Burada ne işiniz var? Ben burayı koruyorum.
Sen buraya mı koruyorsun?
Evet, ben burayı koruyorum. Burası benim konum altımda. Sizi buradan geçireyim. Buyurun geçin.
Eğer koruyorsan niye beni geçiriyorsun?
Zaten ben korumuyordum. Şaka yaptım. Arkamdaki kapıdaki insanlar koruyor. Gidin onları öldürün.
Arkadaki kapıda insanlar mı var?
Evet ama sizin burada olduğunuzu bilmiyorlar. Sizin açmanızı bekliyorlar. O yüzden açın kapıyı da size saldırsınlar.
O zaman açmam ben. Arkadaşlar yani bekliyorlarsa o zaman açmayalım bence. Hızlı bir şekilde gidelim ve bu hapishaneden kaçalım ya. Şöyle atla. Tamam. Hoppala tamam. Öl bakalım sen de. Küçük küçük şeyler ya, küçük. Dur dur dur, sakin ol sakin ol, dur dur dur. Allah'ım ya, daha demin şundan korktum. Baksanız arkadaşlar ya, öl lan öl pislik yaratık seni. Oh arkadaşlar, parkuru bitirdik ne şükür ya. Şöyle geçelim. Aa, minik arefler var tekrar karşımıza, öldürelim şöyle. Hop ne? Buradan ne yapacağız? Bu spike'lar var etrafta. Galiba arkadaşlar spike'ları atlayacağız. Atlamadan önce bir spawn point çekelim. Spawn point'imizi aldık. Atlayalım. Hop, tek atacak mıyız? Oha, tek attım arkadaşlar. Allah, ölüyordum ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Şu enişi yapımızı verelim Samurai Jack'in. Şimdi Samurai Jack ne yapıyoruz? Söyle bana bakalım.
Şimdi dostum, o kapının ardında birileri var bak. O mega boss Arif. Onu yenersen hapishaneden kurtulursun. Hadi başarırsın sen, hadi.
Tamam, yapabilirim. Galiba burada arkadaşlar Boss Aref. Boss Aref nasılsın, iyi misin?
Merhaba, iyiyim. Sen buradan kaçabileceğini mi sanıyorsun? Beni geçmen gerekiyor.
Hey, seni geçerim.
Hayır, beni geçemezsin.
Ben boss'um çünkü.
O zaman kapışalım, gel buraya. Bu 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 bu. E bu kadar mıydı? Nasıl ya? Bu kadar mıydı? Arkadaşlar bu kadar mıydı? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bir videomuzun daha sonuna gelmek üzere. Hemen buradan kaçalım. Şöyle. Kaç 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 kaç. Şöyle kaçalım kaçalım kaçalım. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna görüşmek üzere. AREF hapishanesinden kaçtık. Videoları yapabilir. Hoşçakalın ve bay bay.